Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Incognito oynayacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ilk defa Incognito videosu çekiyorum. Incognito'yu kendim de çok seviyorum. Çok güzel. İzleyelim. Bu oyunun amacını veya bu oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar bazı kişiler hırsız oluyor. Bazı böyle gezen, masumca gezen botlar oluyor. Onlar dönüşüyorlar. Polislere yakalanmamaya çalışıyorlar. Bot gibi davranıyorlar yani. Bak bunlar mesela şey. Bak bunlar polis arkadaşlar. Hırsızlar arıyor. Mesela bu hırsız. Birine dönüşmüş. Biri bana dönüşmüş. Benim tipime. İşte bizim tipimize dönüşebiliyorlar. O biraz güzel olmuş. Öldü. Bir tane öldürdüler. Bir hırsızı öldürdüler. Arkadaşlar. Polisin yanında şu an çaktırmadan geziyor. Delirmişsin, öldüm. Bunlar delirmiş. Nasıl yürüyor ya? Komik yürüyor. Oyun başlasın. Arkadaşlar ben bu oyunda ilerlemiştim biraz. Kılıcım falan güzel. İyi kılıcım falan var. Kullanmayacağım tabi. Bu kullanıcı. Şu trade'i de kapatacağım ya. Trade nasıl kapatılıyor ya? Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Oyunumuza devam edelim. Şimdi burası seçiliyor. Hadi bakayım bir zıplayıp hop zıpladı. Şınav çekiyorum. Şimdi bakalım hırsız mı olacağım, polis mi? Hırsız oldum. Soyguncu oldum. Şimdi birilerinin karakterine dönüşüp gizleneceğim arkadaşlar. Oyun amacı. Bu video 5000 like atmayı unutmayın arkadaşlar. 5000 like istiyorum. Mesela kıza dönüştüm. Kendime dönüşeceğim ben. Kıza niye dönüşeyim? Kendime dönüştüm. Bot gibi durarak dura dura yürüyeceğiz. Bot gibi davranacağız. Arkadaşlar.
Kız orada. Götüreyim ben. Orada polis var, beni görmedi. Nereye koyacağız şuraya? Hayır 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 hayır. Dur. Dur dur dur. Tamam. Kaçtım. Polis beni görmüştü. Kendime dön. Buna dönüştüm. Bu nasıl tip ya? Çok saçma. Şunu alayım. Şunu tut. Bir şey polis çıkmaz karşıma. Yok çıkmadı. Çıktı, şomazım açtım. Koş koş koş. Tamam. Kaçtım. Al ya. Ne olacak? Polis ne yapabilir ki bana? Kaçarız. Hadi. Hadi. Evet. Tamam. Hadi. Oh kaçtım. Işınlanma özelliğim vardı, kaçtım. Şuna dönüşeyim. Gizleneyim. Gizlendim. Tam o çıkınca değiştim. Görmedi. Kör görmedi. Kızın yanındayım. Kaç tane benim karakterimde olanlar var? Yani kaç kişi benim karakterime dönmüş anlamadım. Şuna dönüşeceğim kıza. Kız oldu. Ne? Kendime dönüştüm. Şuna dönüştüm. Bu ne uzun lan? Uzun bir karakter. Aldım. Para para. Ben niye köşede duruyorum? Onu anlamadım. Bu kız biraz pro'ya benziyor. O yüzden pro gibi olmam lazım. Şuna dönüşeyim. Şuna döneceğim. Koş koş koş. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oh, oh, kurtuldum. Kafası karıştı. Işınlanma özelliğim vardı.
Eseri yerine koydu. Hayır, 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 hayır. Yes. Hayır ya, kaybettim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Allah. Polisler kazandı. En iyi hırsız benmişim gene oldu. Hep ben hırsız oldum. En iyi hırsız ben oluyorum arkadaşlar. Her oynayışımda. En sevdiğim mod. Herkes ajan oluyor. Herkes birbirini bulmaya çalışıyor arkadaşlar bu mod. Zıpla ya, ne yaptım ben? Bu ne ya? Sağ. Kung fu yapıyor. Dur ben de kung fu yapacağım. Ben de kung fu yoktur. Ben de kung fu. İkimiz kung fu yapıyoruz. <laughs> Herkes çift ajan. Zaten bu oyunu bilmeyen yoktur. Çünkü bu oyun çok oynanıyor. Bir de çok seviliyor bu oyun. Hello Puffy herkes seçmişti. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emek var arkadaşlar. Bir günde 2-3 video bile gönderebiliyorum yani, emek. Bu emektir. Şunu topla. Topla şu paraları. Topla hızlıca. Dönüşeceğim. Bu ne uzun bir. Bana şüpheli. Aynen. Bak mesela şu benim karakterime döndü. Gördüm. Bak bu da şey. Bak. Sen bir gider misin bu? Buradan git. Git buradan. Git buradan. Git. Git. Sen buradan gel. Şöyle bir bıçak ye. Bitti tamam. Şuradan şöyle attı ya. Az söylüyordum ama. Hayır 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 hayır. Hayır. Canım azdım. Kaybettim ya. Dans ediyor. Dans ediyor. What ya.
Neyse. Bunu seçeceğim. Belki polis de olabilirim arkadaşlar. Bu oyunda belli değil. Ama bıçak alsam. Bence bu bıçak güzel bak. Bu bıçağı sevdim ben. Ama şey bıçak kötü. Kalsın. Heist. Bakalım hırsız mı olacağım, polis mi? Şey hırsız olun, hırsız daha çok. Yes. Hırsızım. Tabi gerçekte polis daha çok seviyoruz. Oyunda hırsız olmak daha eğlenceli. Bu oyunda. Kim kime dönüşsem? Buna dönüştüm. Nasıl tip ya? Kendime dönüş. Buna dönüş. Uzun. Ben de böyleyim. Ben çok uzunum. Bu ne ya? Karakter keyfi yapıyorum ben şu an. Saklanmak yerine. Karakter keyfi yapıyorum. Ah, dur kasıyor. Hemen kal. Hemen. Hemen. Bunlar daha çıkana kadar koydum. Seni koydum diye. Allah. Bu adam aldı bak. Alıyor. Ben de alacağım. Dur. Dur ben alayım. Altın mı düşürdün? Adam altın taşıyor. Hırsız. Aha para. Hayır hayır hayır. Hayır, ben bunu taşıyacağım. Ben bunu taşıyacağım tabii. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh, kurtuldum. Kaçtım. Alayım şunu. Alsana. He, alıyorum şunu. Ne oldu bana la? Hayır, hayır.
Hayır, ölmeyeceğim. Kafası karıştı. Git oğlum bak. Koydum. Yes. AFK'ydı. Good. Havada öldüm, nasıl bir şey. İşte bu. Gene ben birinciyim. Al bakalım. Arkadaşlar bir el daha atacağım, sonra videoyu bitireceğim. Saat bir de geç. 21 geç. Zıpla zıpla. Taşıya çıkar mıyım? Yok. Tavuk. Kung fu yap. Ben de kung fu yap. Kung fu. Aa, tam aynı anda oldu. Ama bitti tabii ki. Ya polis olun neyse, bir kere de polis olarak oynayalım. Polislikte de iyiyimdir. Şüphelileri yakalarım. Arkadaşlar siz bence beni görün isterseniz. Tamam. Şöyle koyayım. Şöyle tamam. Ekranı biraz büyüteyim. Biraz küçülteyim. Şöyle koyayım, tamam. Ah, geldi. Şüpheli olanlar. Mesafe elde. Değilmiş. Masum bir vatandaşa zarar veriyorum. Gördün sen. Allah Allah. Sen de mi değilsin? Peki kim? Abi şüpheli. Kaydettim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın. Bay bay.